Siyah Karga kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Xiaomi telefonlarda yavaş internet sorunu ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Uzun zamandır Xiaomi Redmi Note sekiz Pro kullanıyorum. Yaklaşık son iki aydır gelen güncelleme ile birlikte hem mobil internet hem de Wi-Fi kablosuz internet oldukça yavaş bir şekilde bağlanmaya başladı. İlk başta bunun şebeke sorunu olabileceğini düşündüm. Çünkü Turkcell'den bir yıllık taahhütlü olunca Türk Telekom'un daha uygun paketine geçiş yaptım. Her yıl taahhüt bitince daha uygun pakete geçiş yapmak için bunu tekrarlıyorum. Tabi internet hızı yavaşlamaya başlayınca sorunun şebeke sorunu olmadığını fark ettim. Neredeyse birçok e, Xiaomi telefonda internetin sorunlu olduğunu gördüm. Bu sorunun birçok çözümü olabilir tabi. Burada sizlere birkaç yöntem göstereceğim. Umarım faydalı olur. Birincisi, telefonunuz uzun süre açıksa kapatıp bir otuz kırk saniye dinlendirdikten sonra yeniden açın. Bu işlem elektronik cihazlarda oldukça işe yarıyor. Birçok telefon üreticisi de uzun süre kullanımdan sonra telefonu yeniden başlatmayı öneriyor. İkincisi, eğer çift sim kart özelliğindeyse telefonunuz, diğer sim kart yuvasını deneyerek kontrol edin. Bazı platformlarda bu şekilde çözüm bulanlara denk geldim. Üçüncüsü ve benim çözdüğüm yöntem ise üç G ile dört buçuk G durumundan kaynaklanıyor. Bunun için hemen ayarları açalım. Ayarları açtıktan sonra sim kartlar ve mobil ağları seçelim. Karşımıza gelen pencereden sim kartımızı yani mobil ağımızı seçelim. Ve buradan arkadaşlar tercih edilen ağ türünü seçelim. Karşımıza gelen pencerede tercih edilen ağ türü eğer sizde üç G seçili ise dört buçuk G'yi seçin. Eğer dört buçuk G seçili ise üç G'yi seçin. Ben de üç G seçili şu anda, ben dört buçuk G'yi seçiyorum. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar bu sayfadan çıkabiliriz. Ardından telefonu bir uçak moduna alalım. Uçak modunda aldıktan yaklaşık bir üç dört saniye sonra tekrar uçak modundan çıkaralım. Şimdi mobil verimizi veya Wi-Fi'yi arkadaşlar kontrol edebiliriz. Sorun büyük ihtimalle çözülecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.